Herkese selamlar millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel bir kasamız var. Şansımızı Sweet Bonanza Xmas'te deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Haydi bakayım. Gönder gelsin aslan. Gönder gelsin. Evet dostlar. Geldik gene Kürkçü dükkanlarından bir tanesine. <laughs> Seviyoruz ya. Seviyoruz bu Sweet Bonanza'yı, dedeyi, prensesi seviyoruz vallahi. Ne yapalım, ne ediyoruz, ne yapıyoruz? Gene kendimizi buralarda buluyoruz. Kazanç ararken. Umarım bugün de o kazançlı günlerden bir tanesi olur. Bakalım. Nelerin var? Öyle diyorsun. Öyle diyorsun. Şimdi bir şey diyecektim olmayacak yani. <laughs> Arkadaş 50x orada niye öyle tadımlık duruyor ya? Döndüreydim bari ekranı ya. Allah Allah. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş, nedir bu çektiğimiz bu çarpanlardan ya? <clears throat> Abi hiç mi denk gelemeyiz ya? Şu son zamanlarda hele var ya. Çok nadir geliyor ya. Çok nadir denk geliyoruz yani bu çarpanlar. Yüksek çarpanlarla diyeyim daha doğrusu. Öylesi daha mantıklı olur. Gönder bakayım, gönder. Gönder. Maşallah. İnşallah. Ekran kesmesen. Ah yürüsen 25x'de heba etti bak. Şöyle 20'li 30'lu x'leri heba etti miydi? Vallahi canımı sıkıyor. Uzatmayı verdi. Çok güzel ekransın da çarpan lazım buraya. Ah ah. Ah diyorum ah yani ah ah. Birazcık daha, birazcık daha hocam. Birazcık daha böyle istekli. Lan oğlum. Vallahi <clears throat> ne diyeyim ki? Dur bakalım, dur Atilla dur. Dur gelir elbet. Çok güzel ekran döndürdün. Çok güzel ekranları döndürdün de çarpanı yok. Gene çarpanı yok. O 50x işte boşa atacağına buraya atacaksın. Biz burada para kazanacağız. Biz burada para kazanacağız. Gene 5000 lira aldık. Ben anlamadım ki. Az önce de 5000 liraydı. Şimdi 5016 TL.
Bilemedim. Bilemedim ama aksiyon maksiyon bir şeyler. Ufak ufak başlar umarım yani. Ufak ufak başlar umarım. Yani güzel yedi orada çünkü paramızı. Oğlum devam et lan. Lan devam et lan. Abi muazzam çarpanlar var. Çok güzel para attın. Teşekkür ediyorum da. Yani o muzlar da giderdi sanki ya. İstediğin zaman her tur ekranı döndürüyorsun ya. Bütün ekranları kesiyorsun zaten. Yap buralarda. Burası yürümez. Yürümez burası. Bir de scatter atıyor. Scatter atmasa bir tane daha muz atsa. Yani zar zor para kazanıyoruz ya. <laughs> Vallahi zar zor para kazanıyoruz ha. Şaka gibi. 14.000 liraya 14.329 TL. Hiç olmazsa fazlasını attı. <laughs> Tam 14.000 TL de gönderebilirdi yani. Hiç olmazsa fazlasını attı, ne diyeyim yani. Bayağı bir düştük kasa olarak. Çünkü bir yerden dönmemiz lazım dayıcım. Yapman lazım yani bir şeyler. Tabii böyle ekran boş geçmeleriyle biraz zor. Üzümler gitse belki, belki, bilmiyorum belki yani. Ekranda gene hiçbir şey yok. Allah'ım esirgesin. 14x'ten 525 TL. Nazar boncuğu tadında. Tur bitti abi, tur bitti. Tur bitti yani. Gerçekten tur bitti. Uzatma verdin de. Elmalar yedi, elmalar yedi. Yani o 5 sembolleri atacağına elma at. At elma at. Yani uzatma turuyla dahi parayı zor kazanıyoruz ya. Gerçekten uzatma turuyla bile zar zor para kazanıyoruz abi. Satın aldığımızın yanında zaten hiçbir şey değil de. Huu. Tu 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 tu. İbretlik anlardayız şu an.
Aynen. Aynen. Aynen hocam. Katılıyorum. Ben de sana katılıyorum. Gerçekten böyle boş anlarda ekranlar döndür. Böyle boş geçiş attığım, boş tur attığım yerlerde döndür ekranları. Gönderdik bakalım. Gönderdik. Gönderdik. 84 bin liraya kadar düştük abi. Bayağı bir zarar var şu an. <laughs> Biz de 2x ile işte 128 TL kazanıyoruz. <laughs> Allah yarabbim. Erikler gider mi? Çok güzelsin. Karpuzlar gidici zaten. Aa, karpuz götürmedi. Mavinin üzerine maviyi nasıl denk getirdin orada ya? 7000 küsür lira attın da. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Devam et bakayım. 7000 lira da buraya gönderdi. Güzeliz, güzeliz, tatlıyız, hoşuz. Ekstra bir şeyler hocam. Ekstra bir şeyler hocam. Haydi gönder. Üzümler, üzüm. Oy, çok güzelsin. At buralara güzel bir çarpan. 8000 lira da buraya yazdı. Atacak işte şuraya 100x'i. Şovu izleyin o zaman ya. O zaman şovu izleyin abi. O zaman oturun şovu izleyin yani, ne diyeyim. Güzel, güzel, güzel. Güzel abi. Evet. Yani burayı bir milat kabul etsek. Bilemedim. <laughs> Bilemedim. Hadi yavrum. Hadi güzelim. Tam yeri zamanı bak. Çok güzel başlangıç. Çok güzel başlangıç. Gönder çarpanı. Çok güzelsin yavrum. Çok güzelsin. 11x'ten 4750. Güzel, güzel, güzel. Tamam. Hadi güzel başladın. İlk tur bu daha. Burası biraz zor. Burası biraz zor da iyi var. Çarpan attı. 1200 de buraya. Şu an betten kazanıyoruz. Betin çarpanından kazanıyoruz yani. Bak ne güzel başladın. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Oho. Devamın var mı?
Yani muzlar var, yeşiller de gidiyor. Çarpan gelir mi ekstra? Eriklerle birlikte gitti. Abi gönder lan. Of, ekrana bak. Ekrana bak abi. Ekrana bak. 26, 34x'ten 40 bin lira para. Gönder lan. Gönder lan. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu abi. Gerçekten mükemmel oldu. Yaz. Yaz, dokunmuyorum yaz. Haydi. Haydi. Hadi burası dönüş yeri olsun haydi. Uzatmayı verdi. Yapacaksın mı lan bir şeyler yoksa? Üzümler gider gibi. Çok güzelsin. Erikler de gidiyor. Güzel bir çarpan daha atsana buraya. Ah güzel bir çarpan atsan ya da ne bileyim karpuzlar yediydi orada. Karpuzlar gitse 4000 küsür lira da buraya attı. Hadi be. Devamını gönder bu ekranların. Elmalar gitti. Muzlar gider. Muzlar da gidiyor. Şimdi yeşiller de gitti abi. Çarpan atman lazım. Güzel bir çarpan atman lazım buraya. Haydi. Haydi gönder. Çarpan. Çarpan, ekstra çarpan gönder. Abi 12, 20, 28x'ten 25 <laughs> bin lira daha geldi. <laughs> Oldu bu iş. <laughs> Oldu bu iş. Oldu bu iş. <laughs> Mükemmel oldu hem de. Mükemmel oldu. Gönder, ne gönderiyoruz? Ah şurayı kaçırmasaydık. Ah orayı da kaçırmasaydık. Çok tatlıydı orası. Abi 76 bin lira. Of, yaklaşık 40 bin lira, 45 bin lira gibi kar yazdık. Benim için burası kafi arkadaşlar. Gerçekten kafi. Ben buradan sonraya daha devam etmem. İzlediğiniz için de şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.